Çocuklar değişti. Öğrenim sistemleri değişti, algılama sistemleri değişti, temsil sistemleri değişti. Yani çağ değişti, yıl değişti ama yöntem değişmedi. Hala fasulye sayıyoruz, parmak sayıyoruz, yani boncuk sayıyoruz.
Evet. Doğru.
Ama bunlarla öğretemediğimizin farkında değiliz. Şimdi her geçen gün matematik seviyemiz düşmüyor mu? Evet, bakın beş nokta sekizler, oradan aşağı indi altılar, dört nokta sekizler, dört nokta otuzlar. Şu anda L G S'deki ortalamamız dört nokta otuz.
Evet.
Şu anda lise çocuklarında bakın lise, şimdi gelen danışanlarımızdan liseye gidip toplama çıkarma öğrettiğimiz çocuklarımız var. Şimdi veli geldiği zaman bizden çok daha büyük şeyler bekliyor. Hocam işte trigonometriye geçtiler, üst sayılara geçtiler. Diyorum ki hocam toplama yok. Olur mu hocam var. Bak sor dokuz sekiz sayıyor. Diyorum ki hocam çocuğun hesap makinesi kullanarak toplama yapıyor. Bu hesap makinesi kullanıyor.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere.